Ayrıca neler üzerine haciz konulabilir? Bunlardan bahsedebilir misiniz? Mesela işte en çok korkulan nedir? Emekli maaşı hacizi ya da S G K maaşı hacizi.
Evet.
Bunlara haciz konulabilir mi? Oranları nelerdir?
Aslında şöyle, e, alacaklı olan taraf yasal süreler geçtikten sonra itiraz edilmediyse eğer o takibe, artık icra takibi hukuken kesinleşmiş oluyor. Hukuken kesinleşmiş olan bir icra takibinde alacaklı borçlunun mal varlığına haciz koyma hakkına sahip. Örneğin e, maaşına haciz koyabilir, menkul ve gayrimenkullerine haciz koyabilir.
Evet.
Az önce sorduğumuz soruda e, emekli maaşına haciz konulabilir mi? Bu çok fazla tartışmaya açık bir soru. Kural olarak aslında emekli maaşına haciz konulamıyor. Ancak e, borçlunun bu konuda muvafakati varsa, onayı varsa emekli maaşına da haciz işlemi uygulanabiliyor.
Evet.
Nafaka takipleri bunun bir istisnası. Nafaka takiplerinde de e, maalesef aslında emekli maaşına da haciz işlemi uygulanıyor.
Evet, çok